Bu, çocukken dinlediğiniz Aslanla Fare hikayesindeki yardımsever aslan değil. Av modunda ve siz menüsündesiniz. İçgüdüleriniz kaçmanızı söylüyor ama unutmayın. Bu yırtıcı saatte seksen kilometre hızla koşabiliyor. Olimpiyat şampiyonu Usain Bolt'un rekor hızı saatte kırk beş kilometre bile sizi bu canavardan kurtaramaz. Yani kaçmak bir seçenek değil. Peki, bu dev yırtıcıya karşı ne yapabilirsiniz? Bir aslan saldırısında hayatta kalmak mümkün mü? İşte bilmeniz gerekenler. Önceden uyaralım. Bu hiç adil bir mücadele değil. Dişi aslanlar daha küçük olsa da kesinlikle daha az tehlikeli değiller. Erkekler ise o ikonik yeleleriyle tam bir dev. yüz yirmi ila yüz doksan kilogram ağırlığında ve kuyruklarıyla birlikte üç metreye ulaşırlar. Yetişkin bir aslanın omuz hizası yaklaşık bir nokta iki metredir. Yani tam göğsüne kadar gelir. Aslanlar sosyal olarak yaşayan tek vahşi kedigillerdir ve sürüler halinde gruplaşırlar. Her sürü ortalama on beş aslandan oluşur. Ancak bu sayı üç ile kırk arasında değişebilir. Bu sosyalliklerinin sizi bir sonraki öğünleri olarak görmeyecekleri anlamına gelmediğini unutmayın. Aslanlar avlanırken grup halinde hareket ederler ve genellikle dişiler avcı ve liderdir. Her yıl yaklaşık iki yüz elli insan aslanlar tarafından öldürülüyor. Peki sen hayatta kalabilir misin? Eğer safari sırasında işler sarpa sardıysa ve kaçmak zorundaysan nelere dikkat etmelisin? Bir aslan seni izliyorsa onun ne yapmayı planladığını nasıl anlarsın? Ona karşı gözünü kırpmadan bakabilir misin? Ay ışığı hayatta kalmana yardımcı olabilir mi? Birinci adım. Vücut diline dikkat et. Sana çok şey söylüyor olabilir. Eğer doğada yürüyüş yaparken bir aslan seni fark ederse dur. Aslanın seni merak mı ettiğini yoksa seni menüsüne mi eklediğini anlaman gerekiyor. Eğer yerleri eşeliyorsa bu iyi haber. Bu saldırmakla ilgilenmediği anlamına gelir. Eğer kuyruğunu sağa sola savuruyorsa tehdit altında hissediyor demektir. Ama hareketsiz duruyor ve kuyruğu dimdikse bu av moduna geçtiğinin işaretidir. İşte tam da bu anda ikinci kural devreye girer. Sakin kalmak.
Belki de hayatınız boyunca vereceğiniz en zor sınav bu olacak. Çünkü aslanlar korkunuzu adeta koklayabilir. Terinizdeki stres hormonlarını elli metre öteden fark ederler. Sakinliğini koru. Üçüncü adım. Aslan sana ne anlatıyor, çözmeye çalış. Ona bakıyorsun ve sana doğru gelmeye başlıyor. Hırlıyor, burnundan sesler çıkarıyor. Seni tartıyor, tehlikeli misin yoksa kolay bir lokma mı? Davranışlarıyla ne yapacağını belli eder. Bu işaretleri okumak hayatta kalmanın anahtarı olabilir. Dördüncü adım, doğru mesajı ver. Bu iletişimin kopacağı zaman değil. Aslana bir tehdit olmadığını anlatmalısın. Ona doğrudan bakma, yüzünü tam çevirme. Yan dur ve sakın göz teması kurma. Ayaklarını izle. Çünkü ne yapacağını ayakları belli eder. Ama eğer uyuyorsan bu işaretleri fark etmen mümkün değil. Bunu acı bir şekilde öğrenenlerden biri Tanzanya'da lüks bir safariye çıkan Fransalı bir turistti. altmış dört yaşındaki adam ve eşi sabah çadırlarında bir aslanla uyandılar. Aslan önce kadını kokladı, sonra erkeğe saldırarak kolunun bir kısmını parçaladı. Kolunu yeniden yapılandırmak için ondan fazla büyük ameliyat geçirdi. Bu dehşet verici saldırı çifti yıllarca psikolojik olarak etkiledi. Peki bir aslan saldırısından kurtulmak için başka ne yapabilirsin? Beşinci adım, gözdağı işe yarayabilir. Aslanlar her zaman saldırmaz. Önce durumu ve potansiyel avı değerlendirir, sonra saldırıp saldırmayacağına karar verir. Oyuncu mu olmak istedin hep? İşte hayatının rolü. Aslanı kandırıp seni yememesini sağlamak. Kendini büyük ve tehlikeli göster. Üzerine bir mont al, sırt çantanı savur, gürültü çıkar. Ne varsa kullan. Hedef onu korkutmak. Eğer aslan sakin görünüyorsa onu gözünün ucuyla izleyerek yavaşça geri çekil. Ama arkanı dönme ve ses çıkarmaya devam et. Hala bir tehdit gibi görünmek istiyorsun. Ama eğer performansın onu ikna etmezse iş ciddiye binebilir. Altıncı adım, olduğun yerde kal. Aslanlar bazen sahte saldırı yapar. Zikzak çizerek üstüne doğru koşarlar. İçgüdülerin kaç diye bağırabilir. Ama sakın koşma. Koşarsan seni arkadan yakalayabilir. Zaten istediği de bu. Ve evet, aslanlar ağaçlara da tırmanabiliyor. Kaçacak yer yok. Olduğun yerde kal. Yedinci adım, boynunu koru.
Bunu söylemek zor ama hayat bu. Bazen tehdit geldiğini anlamadan iş işten geçmiş olur. Unutma, aslanlar yırtıcıdır ve sen onların sahasındasın. Eğer birdenbire dönüp baktığında karşında bir aslan belirdiyse ilk yapacağın şey boynunu korumak olsun. Çünkü doğrudan boğaza giderler. Ağızlarını yirmi sekiz santimetreye kadar açabilirler ve kurbanlarını boğarak öldürürler. O yüzden boynunu koru. Sekizinci adım, ay ışığından uzak dur. Bunu söylemeyi neredeyse unutuyordum. Gündüz, geceden çok daha güvenli. Minnesota Üniversitesi'nin araştırmasına göre bu dev kediler dolunaydan sonraki on gece boyunca insanlara saldırma konusunda dört kat daha aktif. En tehlikeli oldukları zaman ayın gökyüzünde olmadığı anlar. Aslan saldırısından kurtulmanın en iyi yolu mu? Onların yaşadığı yerlere gitmemek. Eskiden Asya ve Avrupa'da da yaşıyorlardı ama nüfuslarının yüzde doksan dörtü yok oldu. Artık sadece Afrika'da, sahra altı bölgelerde bulunuyorlar. Yani Afrika gezisi planlamadıysan büyük ihtimalle güvendesin. Yalnız dur biraz, aslan yok da timsah mı var? Tamam tamam, onu da başka bir bölümde hallederiz. Şimdilik kanala abone ol, hayatta kalmayı öğrenmeye devam et.